Arkadaşlar merhaba. Pazar günü şöyle kalktık güzelce. Afyon'dan gelen sucuklarımızla bir menemen yapalım dedik. Öncelikle soğanlarımızı güzel bir kavurduk. İçine de turşu atmayı seviyorum ben. Turşumuzu attık. Sucuklarımızı da doğramıştık zaten, hazırdaydı. Onları da içine attık. Güzelce salçalı suyumuzu da kavurduk arkadaşlar. Bu aşamaya kadar her şey güzel gitti. Şöyle yazdan yaptığımız domateslerimizi de boşalttık. 2 kavanoz. Tabi içine biraz da salça ilave edeceğim biraz sonra. Şöyle biraz suyunu çektirelim. Sonra salçamız da gelecek. İyice koyuluğunu alana kadar güzelce
İkiye ikiye.
kavuracağız. Daha sonra kırmış olduğum yumurtalarımı da ilave edeceğim üzerine.
Aynen aynen.
İlaveleri de yaptıktan sonra tuzunu da kontrol ettik zaten.
Zaten evde yatıyor her gün.
Şöyle güzelce karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Aç kaynasın.
Ondan sonra yumurtalarımı da atayım bari, zamanı geldi iyice. Altını açmıştım. Kavur. Güzelce domatesler haşlandı. Şöyle 2-3 dakikada yumurtaları patlatmadan çeviriyorum ben. Daha sonra menemenimiz hazır artık. Afiyetle yiyebiliriz arkadaşlar. Çok basit. Çok güzel.